Hikmet ehli nasıl olunur? Hikmet ehli olmak, farzları yerine getirip Allah'ı çok sevmek, Resulünü çok sevmekle mümkün olur. Benim bildiğim yol bu. Hakikatin hakikati nasıl aranır? Hakikat Cenab-ı Allah'sa sizin deyiminizle hakikatin hakikati tam ne oluyor? Biraz felsefi bir söyleyişi anımsattı. Şimdi insanların kendilerince bir hakikat görüşü, zannı vardır. Gerçek manada hakikat Allah'tır. Cenab-ı Hakk'ın zatı kastedilir bundan. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın zatını bir kimse tefekkür etmesi, zatını düşünmesi caiz değil. O yüzden görmüş olduğun, yaşamış olduğun bütün zuhuratlar ve tecelliyatları bir tanesini siz hakikat olarak görürseniz orada kalırsınız. Ve sizi hayretten hayrete geçirmez o. O yüzden bir rüya gördünüz, rüyanızı hakikat olarak gördünüz, o rüyada kaldınız. Veya bir hal gördünüz, o halde kaldınız. Veyahut da bir zuhurat oldu, o zuhuratta kaldınız. Onun hakikat olarak gördüğünüz şeyin de arka perdesinde hakikat, onun da arka perdesinde ayrı hakikat, onun da arka perdesinde ayrı hakikat vardır. Siz yolunuza devam edin. Siz hayrette kalmaya devam edin. Siz zikrullah'a devam edin. Siz sevmeye devam edin. Siz koşmaya devam edin. Her hakikat perdesinin arkasında ayrı bir hakikat perdesi vardır. O yüzden hakikat bu manada, sufi manada 2 kere 2 4 yapar şeklinde değildir. Devamlı koşmak, devamlı yeni mecralarda yürümek lazım inşallah.